Efendim, yeni yılla birlikte özel sağlık sigortasını yenileyecek olanlar kara kara düşünüyor. Çünkü ortalama primleri geçen ay yüzde yüz arttı. Uzmanlar özel sağlık sigorta bedelini yarı yarıya düşürmenin yollarını anlattı. İşte o ayrıntılar.
Özel sağlık sigortalarında bir fiyat artışı var. Önümüzdeki dönemde artmaya devam edecek. O yüzden bir takım önlemler almak gerekiyor.
Özel sağlık sigortası poliçelerinde rakamlar arttı, kapsamı da daraldı.
İnsanlar kesinlikle bunun karşılığını alamıyor. Bütün her şeyi kapsar diyor ama kapsamıyor.
Özel sağlık sigortasının ortalama primleri geçen ay yüzde yüz arttı. Yeni yılda yenilenecek olanlar için fiyatı düşürmenin yolları var.
Özel sağlık sigortası hesaplamalarında özel hastanelerin niteliği ve sayısı da oldukça önemli. Poliçenizde üst düzey hastanelerin fazla olması ödeyeceğiniz rakamı artırıyor.
otuz beş yaşında bir erkek için söylüyorum. Yıllık prim bedeli kırk bin liraysa o bahsettiğimiz A plus hastanelerinden bir tanesini çıkarttığınızda bile poliçenin primi yirmi bin liraya kadar düşecek. Ardından da ayakta tedaviyi de çıkartırsanız on bin liraya kadar inebiliyor.
Biz ailecek seksen üç bin lira civarında bir poliçe ödedik yatarak tedavi. Ayakta tedavi artı yatarak tedavi birlikte alsaydık galiba yüz kırk küsür yüz elli bin lira civarında olacaktı. Hemen hemen iki katı diyebilirim.
Tamamlayıcı sağlık sigortaları poliçeleri için de öneriler var.
Tamamlayıcı sağlık sigortası bedeli yaklaşık yirmi bin lira tutuyor. E, buradan da eğer e, ayakta tedaviyi çıkarırsanız bu primi on bin liraya kadar, hatta daha da aşağıya indirme şansınız var. Ayakta tedaviyi çıkardınız, yarı yarıya tamamlayıcı sağlık sigortasından da prim indirimi alırsınız.
O zaman çıkarılabilir, yani bir zararı olmaz.